Solar Survival'ın 4.
Buradan
bölümüne hoş geldiniz. Taş kasacaktık en son. Ben kasıyorum.
sikecek.
Partiye gitmemiz için taş kasmamız gerekiyor. Ya geçişi mahvettin yarak kafası, gezegen öldü.
Bak bak.
Ya ne yapıyor? Gitti gezegen amına.
Ananı.
Ya ne oluyorsa geber. <laughs> Düşmedin amına. Balını sik. Ah be yarak kafası. Hadi. Gezegeni mahvettin amık. Ne yapıyorsun geçişi ha kapa kapa.
<laughs>
Sana bağırmaya o kadar alışmışım ki. Buraya girdik de ne oldu yani şimdi? Sen kastın ben kapattım. Sen kastın ben kapattım. Benim sana taş vermem gibi bir şey. Sadece daha çok uğraşma hali. Sakın düşündüğüm şey yapma. Çıktım ki. Nope. Hadi yürü, sende taş var mı? Amacın ne? Dur ben şu taşları kasayım da toprakla kapat. Güzel gözüksün ev.
Seni kapat.
Ha?
Seni kapatacaktım.
Ya salak, amacın ne ya? Hadi dalga geçme. Çok komik. He bebekler. Bebekler gibi gülüyor. Ananın.
Çekil lan.
Kasmaya çalışıyorum şu odunları. Ya yürü, ben gidiyorum kendi başka bir gezegen ele geçirmezsen orada am kafası gibi kal.
Ananı.
Zıptıkı çıktıkı zıptık zıptıkı çıktıkı zıptık zıptıkı çıktıkı zıptık zıptıkı çık. Ananı uhu düşüyordum. Evet. Koyalım. Işık taşı gezegeninde aslında lapis lazuli falan bayağı şeyler oluyordu galiba. Oluyor muydu?
Bilmiyorum.
Ya ben gezegenler arayacağım. Oğlum her yer zaten ışık taşından. Ananı sikeyim! Yarak kafası! <laughs> Amcık. Sikti oğlum seni. Ya oğlum ya rekabet mi yapıyoruz burada? Gel düz arazi rekabeti göstereyim sana. Adam akıllı SolarSurvival oynuyoruz şurada. Siktiğin batırdın gezegeni. Bu ne amına koyayım? Gel şuraya gezegeni düzelt.
Sen var ya dünyayı sikiyordur. Ankara'da yaşıyor. Kayseri'de yaşıyor ya. Kayseri'nin halini merak ediyorum. Sikmişindir ortalığı. Gelirsen sikerim. Gelme.
Geliyor. Geliyor.
Gel bak nasıl sikiyorum.
<laughs> Ben yandan koyarak geliyorum.
Ambeyin öyle bir taş israfı.
<laughs>
Ben kum gezegenine gideceğim. Allah izin verirse 22 taşla.
Tamam.
Koyabilirsem. Şöyle yapayım.
Sana bir koyarım şimdi görürsün koymayı.
Kes lan hop. Gidiyorum ben. Dere tepe gidiyorum.
Kaptı.
Gezegenden gezegene. Burası uzay değil mi oğlum ya?
Ne adamsın lan?
Yer çekim nerede, sıfır yer çekim he?
Sen nasıl hayvanımsın adam?
Bak senin yüzünden kapatıyordum videoyu. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Atlayacağım ben de senin gibi. Dur lan ne atlaması, boşver. Sen sakın gelme. Bir daha imkanı yok, gidemeyiz. Odun da mı koyarak gitsem ben? Aynen 5 odunu zenginiz zaten. 14 odunla zengin oluyoruz.
Çekil oradan, ben de koyacağım.
Ben atlayacağım MQ.
Ben de atlayacağım, ne var?
Sen git bayağı taş kas öyle gel. Yoksa başka türlü yukarı çıkamayız bak. Gezegende hapis kalırız. Tamam.
Benim 14 tane toprağım var. Salak toprakla koyar çıkar.
Yeah. Oo altın buldum. Amına koyan fakiriz. Aha sandık buldum. Bir sürü sarı yün.
<laughs>
Aa, hepsini ben kapıyorum. <laughs> Sana hiçbir tane bile vermeyeceğim. Yünlerin hepsini ben kaptım, sana yok. Sandığı da al. Ananı sikeyim, bu ne? Mangekyo Sharingan sandım. Ben moddayken bana bir kere yapıyordu orospu. Evet. Sandığı da koptum, coftum. Buraya ya, buraya gelince kapkaranlık gözüküyor her yer. Zombi sesleri duyuyorum. Sen de duyuyor musun? Ananı sikeyim. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Amına koyayım, ne vuruyorsun?
Tamam tamam.
Hadi! Yara kafası. Ben aşağı kasıyorum.
Ben seni bir öldürürüm.
Sus, aha aşağıda işte altın cevherleri zombiler.
Parti orada.
Partiyi bulduk. Partiyi bulacağımızı biliyordum.
Ben sana dedim var diye parti lan.
Partiyi bulduk. Skeletonlar bana bakıyor. Bak tipsiz suratını sikeyim. Aşağı atlasa oha creeperlar kaynıyor.
Atlama.
Seks zaman. <laughs> Hoppala, ben yavaştan yavaştan iniyorum.
Eyvah.
Bana ok atıyor orospular.
Ama Allah'tan vuramıyorum.
İmdat! Mahsur kaldım. Zombi gezegeninde mahsur kaldım, imdat.
İmdat yardım.
Hihihi. Piçlik.com. Kapı çaldı.
Tamam.
Koş bak kardeşim.
Hadi ya.
Bir dakika, videoyu durduruyorum. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yolu yaptım aşağı düştüm.
Hadi gel zombi parti yemek, zombi yemek partisi.
Yolu yaparken aşağı düştüm abi.
Ben burada zombileri öldürürüm kolayca.
Nereye?
Geri zekalı skeleton dibindeyim, vuramıyor.
Yolu yaparken aşağı düştüm diyorum salak.
Skeleton dövüşleri.
Eyvah eyvah.
Geberin pislikler. Hayır hayır, patlayacak. Geberin.
Aha Enderman. Oturuyor lan, oturuyor.
Osuruyor mu? Creeper patladı, imdat.
<laughs>
İkincisi de patladı. Yürü çabuk gezegene, yürü yürü.
Ben zaten gezegene gelmiştim.
Tamam, gezegende dal o creeper'ların falan oraya. Saldır, çok az kişi kaldı. Kimse kalmadı gibi galiba. Creeper'lar hepsini öldürdü. Ben iniyorum.
Hiç kimse kalmamış lan.
Merdiven yapmıştın ne güzel. Of. Oh, altın cevherleri yakıyor ortalığı. Burada sandık falan olması lazımdı ama. Hiç iron mining kas şuraları. Iron falan yok, hiçbir bok yok.
Altımız yok.
Kazmamın gücü bitti ki.
Oğlum aşağısında falan bir şeyler olması lazım.
Sandık gibi mi?
Şşş.
Aşağı mı? Aha ben düştüm.
Nope.
Bir dakika.
<laughs> Tamam. Neyse, evet. Kum gezegeniyle işimiz bitti herhalde. Oo, yakınımızda bizim gezegen ve Nether gezegeni var. Nether gezegenine gidelim. <clears throat> Bir sonraki bölümde. De biz buradan nasıl çıkacağız? Evet.
Çık anasını. Gezegenin işi bitti. Biz gezegene değer vermeye çalışıyoruz. <clears throat> Iron kazmamız olunca buraya geri döneriz. <clears throat> İşi tamamen bitmedi yani.
Ama ilk önce kendi adamının aşağısına gideceğiz. Çünkü orada diamond.
Yeah. Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok.
He, çok hızlıyım derken bir düşten aşağı geldim.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Yuhu. Gel. Ananı sikeyim. <laughs> Ya.
Ne oldu?
Düştüm. Tamam hadi.
<laughs>